Videomuza hoş geldiniz. Alanya Fiat Bayi Gürses Otomotiv Hüseyin Dumansız. Bugün sizlere Egea Cross 1.6 DCT Lounge paketimizi kısaca anlatmaya çalışacağız. Full LED ön farlarımız daha güvenli bir sürüş konforu sağlıyor. Ön sis farımız, görseli tamamlayan ön ızgaralarımız, çelik jantımız, renkli camlarımız, krom bagaj raylarımız, kapı kulplarımız ve marşpiyellerimiz var. Aracımızın arka bölümüne geldiğimiz zaman birbirini bütünleyen krom detaylarımız burada da mevcut. Park sensörümüz ve geri görüş kameramız mevcuttur. Ayrıca aracımızda anahtarsız giriş çalıştırma da mevcuttur. Aracımızın iç kısmına geldiğimiz zaman anahtarsız giriş ve çalıştırma, hayalet göstergemiz, 13 tablet ekranımız, cruise kontrolümüz, direksiyondan kumandalarımız, dijital klimamız, kablosuz şarjımız, start stopumuz, city fonksiyonu aracımızda standart olarak sunulmaktadır. Karanlık sensörümüz ve yağmur sensörümüz aracımızda mevcuttur. Araçlarımız hakkında daha detaylı bilgi ve konforu yaşamak için showroomlarımıza sizleri test sürüşleri için bekleriz. Videoyu beğenmeyi, sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.